Evet arkadaşlar, az önce Egoist Pati ile röportajımızı sonlandırdık. Zaten bu hafta oldukça yoğundu. Sylas'la da güzel bir röportaj yaptık ve artık son kısımdayız. Son kısımda pozisyon incelemesi yapacağız ve bildiğiniz üzere Türkiye'nin yetiştirdiği en büyük pozisyon analizcilerinden sevgili Palamutçu Scott geliyor. Scott Bey, önüne birden farklı çeşit çeşit pozisyon getirdik ve senin bu pozisyonların içine girerek bize analiz etmeni rica edeceğiz. Biz de yorumlarımızı yapacağız tabii pozisyonlarla ilgili.
Şimdi girmeye gidiyorum pozisyonlarla.
Buyur.
Hadi bakalım.
Ben de o zaman senin tarafına geçeyim. Sen
Olur, olur.
Gel sen de böyle gel.
rahat rahat yap.
Rahatına bak. Size iyi takip edin, sorular da soracağım bu arada.
Tabii ki tabii ki tabii ki.
Tibet'ciğim oynat pozisyonu. Burada S iki G'nin almış olduğu ilk galibiyeti görüyoruz. Aslında şöyle bir durduralım. Durdurmak istememin sebebi de şu. Ruins bölgesine atlayan bir takımız. Yeni main'imiz orası. Ve Ruins'e kapanan inanılmaz bir alan. Bu zamana kadar en çok şikayet ettiğimiz konulardan bir tanesi. S iki G alanda kritik konumları alsa da üzerimize alan gelmiyor. Şu anda bu alanı aldıktan sonra en kritik noktaları birçok zorlu takıma karşı savunmayı başardık ve etrafımızda Infinity var. Infinity biraz daha siperlerin arkasında gözükse de bizim en büyük odağımız burada Influence'ın üzerinde olacak. Çünkü bulunduğumuz kilise konumu çok kritik bir konum. Bu kritik konumu da onlara karşı savunmak zorundayız. Çünkü onların da gözleri bizim bu güzel pozisyonumuza. Devam edelim pozisyona. Şöyle de bir zorluğu var aslında bu pozisyonun. Infinity bu konumda olduğu için Influence'ı bütün açılardan kontrol edemiyoruz. Infinity'den mermiler almamak için. İşte burada durduralım şimdi. Race oyunun büyük bir kısmını kasksız ve teçhizatsız geçirdi. Burada kasksız bir şekilde sadece kafasını göstererek rakibe bu mermileri atmaları çok çok önemliydi.
Hocam!
Çok çok önemliydi.
Hocam!
Evet.
Biraz geri alalım. Hocam dahil oldum ama kusura bakmayın.
Tabii.
Hocam burada Sylas'ın aldığı takasa bakın. Tamam devam. Tibetçim devam. Bak burada. Ne oldu?
Aynen öyle.
Burada!
Burası.
Takas!
Takas.
Kalse'yi bir kim?
Kalse.
Sylas'ı düşürdü.
Silas.
Kalse takas aldı.
Evet, takas aldı.
Evet.
Bu pozisyonda o takas almak zaten önemliydi. Rakibimizin buraya çıkmak isteyeceğini ve önümüzü kesmek isteyeceğini biliyorduk. Çünkü alan avantajı şu anda elimizden gitmiş durumda. Birçok maçı dokuzuncu alanda bitirdiğini görüyoruz. Altın alan diyelim aslında.
Ufak tefek espriler, şakalar da yapmadan geçemiyor.
Ufak tefek espriler. dokuzuncu alanda da biz biraz daha köşede kaldığımız için rakibe doğru hareket etmek zorundaydık. Burada yaptığımız en doğru konum bu. Kalse takası aldıktan sonra yine kilisede yüksek konuma geçiyor ve rakipleri kontrol etmeye başlıyor. Alt tarafta düşen bir oyuncumuz olduğu için onu hızlı bir şekilde kaldırmak istiyoruz ve Kalse'nin az sonra inanılmaz bir rendesini göreceğiz. Gerçekten bir rende. M G'sini aldı, üç kaskını, üç yeleğini aldı ve burada rakiplere artık geçit vermeyecek. Devam edelim bu pozisyona. Geri kalanını da izleyelim. Zaten ondan sonrası bizim için çok rahat bir galibiyete doğru gidecek. Hamsici biraz aşağıya doğru açıldı. Bunu yapmak zorundaydı. Rakiplere net bir görüş avantajı sağlayabilmek ve info verebilmek adına. Hamsici açıldığında işte bu pozisyon. Kalse M G'si ile rakipleri yerle bir ediyor.
Burası çok iyi.
Bir cana kadar düştü ama hemen ağacın arkasında canını basacak. Hamsici zaten daha önceki pozisyonda düşürülmüştü ama Gattuni'ye burada oynama fırsatı bile vermeyeceğiz. Sylas kaldırıldı. Alt bölgeye indi. Nerede olduğunun infosu net bir şekilde var ve burada artık Sylas ve Kalse Dansı, galibiyet dansı başlıyor ve burada da galibiyete gitmeyi başarıyoruz.
Temiz oyun.
Tekrar söyleyeceğim. Oyun başında Ruins'te kilise bölgesi çok önemliydi bizim için. Alan üzerimize geldikten sonra şu da önemli. Alan üzerimize geldi, kazandık değil. O pozisyonu korumak önemliydi. Bütün açıları çok iyi kontrol ettik ve tutulması gereken açıları tuttuk. Önce Influence, ondan sonra Infinity. Bizim dikkatimiz Infinity'nin üzerinde olsaydı Influence burada çok rahat bir flank pozisyonundan arkamızdan gelip bizi vurabilecekti ve tekrar söylüyorum, Raze'in buradaki knock skoru bizim için belki de galibiyeti aralayan pozisyondu.
Takım olarak çok iyi oynamışız ama bence bu pozisyon, daha doğrusu bu win Kalse'ye yazar. İki farklı pozisyonda çok büyük iş yapmış. Birincisi Sencer'in bahsettiği, sizin elinde bahsettiği ilk pozisyondaki takas.
Takas.
İlki o. İkincisi de direkt high ground'a kilisenin çatısını alıp arkadaşın aklanmasına rağmen, takım kötü durumda olmasına rağmen sorumluluğu üstlenip hani hiç o tarafla ilgilenmeyip direkt rakibi gözetlemek ve infoları almaya çalışmak. Hani daha pasif bir oyun yerine aktif bir oyun sergileyip infodan eksik kalmayarak bence Kalse burayı mükemmel oynamış.
Hadi ikinci pozisyonumuza geçelim o zaman. İlk pozisyonda...
İkinci pozisyona geçmeden önce benim aklıma takılan bir şey var.
Bu arada buyur hocam.
Tabii ki.
Burada Kalse'nin elinde M G var.
Evet.
M G'nin bu pozisyona etkisi nedir? Farkı nedir? Ne fark yarattı?
Çok iyi.
Mermi hızı, vermiş olduğu hasar ve kullanımı.
Yani oyundaki en hızlı mermi sıkabilen silah Uzi'ydi. M G çıkana kadar. M G Uzi kadar hızlı sıkabiliyor artık. Üzerine de yedi altmış iki. Yani güçlü bir mermi kullandığı için hem de bu kadar seri bir ateş performansı olduğu için çok güçlü bir silah. O yüzden zaten dropta yer alıyor. Yani buradaki başka bir silah olsa belki bu pozisyonun sonucu farklı olabilirdi. Kalse'nin yeri çok güzeldi. Mükemmel bir pozisyon aldı ama silahın güçlü olmasında burada çok büyük bir etkisi var tabii ki.
O zaman şöyle toparlayalım. Raze'in kaskı olmamasına rağmen takımda herkes nereyi tutması gerektiğini ve sorumluluklarını biliyordu. Herkes sorumluluğunu yerine getirdi. Kalse ve Raze'in o ekstralarıyla beraber, aslında o knock skorlarıyla beraber burada galibiyete gitmiş olduk. Artık yavaştan ikinci pozisyonumuza geçelim bakalım. O da gelsin karşımıza, hangi pozisyonumuz geliyormuş. Evet, burada da S iki G'nin Miramar haritasında ikinci galibiyeti.
Suki.
Şöyle bir durduralım, bir başa alalım.
Suki.
Bütün takımların yukarıdan gözüktüğü bir pozisyon vardı. Aynen burada. Şimdi şöyle bir durum var. Biz burada L G D'nin infosuna sahibiz. Ancak biraz daha çizgi şeklinde dağılmış durumdayız. Yukarıya da çıkma ihtimalimiz vardı ama şöyle bir durum vardı. L G D temizlemeden yukarıya çıkmak ve high ground avantajını almak demek L G D ve Agate ekiplerine karşı açık bir hedef olmak demekti. Bizim yapmamız gereken kararlı bir savaş vermek ve doğru kararı verebilmekti. Burada doğru kararı veriyoruz. L G D üzerinde mermileri gönderiyoruz. Agate'in de yardımıyla beraber bu pozisyonda artık bir seçim yapmak durumundayız. Low ground'u kabul edip sayı avantajı mı yoksa sayı dezavantajıyla high ground mu? Biz low ground'u seçtik ama sayı avantajıyla maç sonuna geçmeye karar verdik. Şöyle bir bakalım, tekrardan oynatalım pozisyonumuzu baştan itibaren. Burada üç oyuncuları var. Bir tane açılmış oyuncu. Açık vermeden bunu yapmaya çalışıyoruz. Kalse hemen ağaçta biraz daha cover bölgesine kendine daha güvenli bir alan yaratmak adına öne açıldı ve S iki G bu pozisyonları çok iyi oynayabiliyor. Hamsi'den ilk knock skoru geldikten sonra iki oyuncumuz birden düşüyor. Burada M V M'in gerçekten güzel bir performansı var ama
Kalse.
Suki arkada.
yine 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 O da bitecek.
Suki bitti mi? Tuki de bitti.
Kalse'nin yine inanılmaz bir takası var. Alt tarafta düşen oyuncularımız var. Kalse ileri merkez karakol. İşte burada durduralım. S iki G'nin en iyi yaptığı noktalardan bir tanesi. Yapılan splitlerde evet bazen hatalar olabiliyor ama bu üçe bir splitlerde, ikiye iki splitlerde ileri merkez karakol oyuncuyu çok doğru yere konumlandırabiliyorlar. Kalse çok doğru pozisyona geçtikten sonra artık rakipleri aşağıya inmelerine izin vermiyor. Şimdi ben size
Pozisyonun devamında da Agate hiç kötü oynamıyor bu pozisyonu. Yani daha güzel açılar olsa belki galibiyete bile gidebilirler. Çünkü Groza yakın fight'ta çok büyük bir tehlike ve bunu da çok iyi kullanıyorlar.
Burada, burada şöyle bir durduralım. Kalse aracı atlıyor. Aslında riskli olarak bakabileceğimiz noktalardan bir tanesi bir sprey o araç patlama hasarıyla düşmesi mümkün olabilirdi ama aracı atlamak demek, P U B G Mobile'deki mekanikleri tekrar hatırlatalım. Aracı atlamak demek biraz daha kameranın yukarıdan görmesi, biraz daha dışarıdan görmesi demek ve rakiplerin açılarını çok daha rahat fark edebilmesi anlamına geliyor. Bir benzerini P M P L'de Swain yapmıştı, hatırlayacaksınız. Aracın sağından girdi, sol tarafından çıkmıştı ve rakiplerini öldürmeyi başarmıştı. İşte bu tarz mekanikleri kullanmak sizi bazen çok daha rahat galibiyetlere götürebiliyor. Hadi bakalım maçın da sonuna geçiş yapalım. Şöyle güzel bir S iki G armasıyla galibiyetimizi de görelim. Ya zaten aşağı alt tarafta naklanan oyuncularımız kaldırıldı ama işte bak burada drop'un üzerinde Amigo'nun da söylediği gibi drop'un üzerindeki U Z M biraz daha sağ tarafa açıldı.
Burada
Biraz daha, daha doğru pozisyona geçmeye çalıştı. Ama işte burada S iki G oyuncularının tekrar eski pozisyonuna sağ bölgeye doğru gelmiş olması onların da pozisyonunu kısıtlamış oldu. Ve biz burada artık kafasını çıkartan rakiplere mermileri gönderdik. Önce I Q düşecek, sonra son oyuncuları artık üç kişi birden bir can da olsa hiç fark etmez üzerine oynayacağız.
değinmemiz gereken bir şey daha var. Kaan abinin dansı.
Müthişler, müthişler.
Ee, bu galibiyetten daha efektif bir hareket bence.
Bakar mısın?
Efsane performans.
Gerçekten efsane performans. Yeni pozisyonumuza geçelim. Yine S iki G'nin galibiyet aldığı çok zorlu pozisyonlardan bir tanesi ve işte Silas'ın bu hareketi.
Burada değinmem, evet değinmemiz gereken yere ben değineyim.
Durduralım bir.
Burada Sylas şu skoru aldıktan sonra sadece iki bandajı var. Ve şu gördüğünüz can ekstra iki bandaj daha saymazsak, yani şu gördüğünüz canla yapacak oradaki bütün performansı. Böyle izlerseniz orada ne kadar büyük bir olayın gerçekleştiğini emin olun daha iyi anlarsınız.
Şimdi aslında pozisyonun başına dönmemiz gerekirse burada her ne kadar gözükmese de Silas buradaki benzinlik pozisyonunda L G D savaşı oynandıktan sonra direkt olarak alan dışarısında olan aracını, buggy'sini alıp köprü ağzına doğru geliyor ve buraya aracını bırakıyor. İleri merkez karakolu çok iyi oynuyorlar dedik ya, bu sefer işte senaryo değişti, oyuncu değişti. Bu sefer o oyuncu Silas oldu ve zaten röportajımızda da kendisi belirtti. Burası daha sonra olduğu için bunu çok rahat açıklayabiliyoruz. Silas bu pozisyona gittiğinde Kalse şunu söylemiş. Silas gidiyor, oradan bir iki tane ne kalacak ve aldıktan sonra da siz rahat bir şekilde buraya oynayabilirsiniz. Birbirlerine olan güveni ve iletişimi çok önemli. Oynatalım pozisyonu. Normalde Agate de For Rivals'la S iki G oyuncuları arasında kaldı. Onlar da çok fazla açık veriyorlardı ama işte Silas'ın burada az canla bir dansını göreceğiz.
Yani çok korkusuz bir oyun sergiliyor.
İleri doğru bombasını attı. Rakiplerini en azından bu pozisyonda kilidi bombalarla açmayı istiyor. İleriye doğru bir bomba daha attı ve artık rakiplerinin canını azalttıktan sonra bu pozisyonu oynamak bizim için çok daha rahat bir hale geldi. Dediğim gibi Agate arada kaldı.
Silas'ın cam barının infosu kendilerinde yok.
Tabii ki.
Silas'ın canı kaç vesaire ama şimdi şöyle bir durum da var. Zaten çok zorlu bir pozisyondasınız. Silas'a da oynasanız, çünkü son pozisyonda Four Rivals'a mermileri atarken onların da açık görüşünün buraya belirli açılarda olduğunu görüyoruz. Silas'la beraber birbirlerine attıkları mermiler, daha doğrusu S iki G'nin kalan oyuncularıyla birbirlerine attıkları mermilerde. Buraya oynadığınızda benzinliğe açık vereceksiniz. Benzinlikteki kalan iki oyuncumuza yol üzerinden oynamaya karar verirseniz. Biraz daha alt taraftan oynamaya karar verseniz bu sefer Silas sizi rahat bırakmayacak. Silas'a oynamaya karar verseniz burada Pemburu var. Pemburu biraz daha ileri pozisyona açıldığında çok rahat bir görüş açısı olacak. Burası bir hengamenin arasında kaldılar. Sencer'e zorlu bir soru sordum. Cevabımı da aldım. Teşekkür ediyorum sen. Devam edelim pozisyonumuza. Artık burayı da geçelim. Agate burada bombalarını atmaya devam ediyor. Sencer'in de söylediği gibi aslında biraz da Four Rivals bölgesine oynayıp arkalarında takım bırakmak istemiyorlar ama işte Happy'nin çok güzel bir bombası var buraya. İleriye doğru bombasını atıyor. Skor garantisini çekmek için bir bomba daha atarken işte Silas'ın burada harika oyunu geliyor. Yani bir can. Şöyle bir durduralım. Ben tekrardan burada göstermek istiyorum. Bandaj yok. Kit yok. Sadece iki tane sis bombası, kaskı, yeleği var. Bu kadar korkusuz oynanabilirdi. Aslında şöyle de bir durum var. Sencer, sen eski profesyonel oyuncu olarak bilirsin. Bu tarz pozisyonlarda trade almak çok önemlidir. Her ne kadar önden bir oyuncunu gönderiyorsan da canlarını azaltmasını beklersin ki hızlı bir şekilde trade'ine çıkabilesin. Onun takasını alabilesin. Burada Silas tek yapacağı şey rakiplerin canını azaltmaktı. Çünkü şunu biliyorlardı ki kalan iki oyuncumuz buraya hızlı bir şekilde gelecek. Devam edelim. Silas neredeyse bir mermilik canıyla ilk rakibini düşürmeyi başardı. İkinci rakiplerinde, daha doğrusu kalan rakiplerinde üzerine gidiyor. Artık Agate tamamen ortada kaldı. Sis bombaları onları nereye kadar kurtarabilir derken S iki G'nin kalan iki oyuncusu buraya geliyor. Çünkü bunların net infosunu Silas'tan almışlardı ve artık iki iki bir pozisyonla buraya geliyoruz. İşte tam bahsettiğim nokta buydu. Bizim de onlara açık görüşümüz var. Onların da bakması durumunda, bizim açıkta kalmamız durumunda onların da bize görüşü vardı.
Onlar yolda yakalandı ama öyle de bir durum var.
Ama evet.
Onlar oradaki savaştan çok yerde oyuncu olacak, toparlanamayacaklar diye koşu yaptı. Pemburu hatta biraz geri alırsak geriye doğru koşuyor. Hamsici ilk pozisyonda Pemburu'yu çok rahat yakalıyor. Arkası dönük Pemburu çünkü yarıda kalınca geri doğru çekilmek zorunda kaldı.
Geri aynen öyle.
Baksana Reis ve Hamsici çünkü hiç hasar almadan direkt hemen onlara doğru baktı. Bak Pemburu geri kaçıyor.
Aynen öyle.
Sencer'in de bahsettiği gibi bu kadar hızlı dön onlara döneceklerini
Aynen.
Aynen öyle.
beklemiyorlardı bence de.
Yani zaten az önce Silas'ın da söylediği gibi eğimde zaten ne kadar kuvvetli olduğumuzu gösterdik diye. Burada son kalan oyuncuları Lepi'de sadece bakması yetti yani. Üzerine mermiler üç x'e beraber spreyi geliyor ve burada rahat bir galibiyete gidiyoruz. Burada şöyle bir durum da vardı aslında. O benzinlik pozisyonuna gelmeden önce N G X bizi darlıyordu ama Agate'in köprüden onlara atmış olduğu mermilerle orası bitirildi. Önlerinde L G D olduğunu biliyorlardı. Biz bunları vururuz edasıyla gittiler. Duvarın üzerine atladıktan sonraki pozisyonu zaten sen değinmiştin. Gerçekten adım adım yine oynanmış doğru bir oyun. Bu zorlu pozisyonda aslında bu benzinliğin alt pozisyonunda, kayalık pozisyonunda ben bitebileceğimizi düşünüyordum. Ama en nihayetinde hayatta kaldık ve bu pozisyonu avantajımıza çevirmeyi başardık. Tebrik etmek istiyoruz. Bu galibiyetten sonra diğer pozisyonumuza bir geçelim bakalım diğer pozisyonumuzda neler olmuş. Evet, burada yine bir dörde dört savaş söz konusu. Özür diliyorum. dörde üç bir savaş söz konusu ve Zaxi'nin yaptıkları
Zuxi.
Zuxi seversin.
Zuxi, özür diliyorum. Sizin, siz Zuxi diyordunuz. Ya harikaydı gerçekten ve bir profesyonel oyuncunun neler yapması gerektiğini bize gösterdi. Yerinizde sabit durmayacaksınız. En önemli nokta buydu. Takım arkadaşları düştükten sonra tek başına bize bir şölen izletti gerçekten. Bu bölgenin alt pozisyonunda, alt katta rakipleri dağılmışken, rakipleri daha doğrusu toplanıp üzerlerine birlikte basarken bir oyuncularını, daha doğrusu iki oyuncularını kaybettikten sonra finişleri de geliyor ve burada işte Zaxi'nin yaptıklarını görüyoruz. Önce bir oyuncuyu düşürecek, ikinciyi de düşürüyor. Artık sadece alt tarafta bir oyuncu kalmış durumda. üç tane nak verilmiş. Zaxi bunun farkında. Canını bastıktan sonra hızlı bir şekilde aşağıya oynayacak ama işte Pemburu burada bence takım arkadaşlarını kaldırmamalıydı. Yani bu rush'ın geleceğini, bu oyunun geleceğini bilmesi gerekiyordu. Aşağıya indi, kaldırdığı oyuncuyu düşürdü ve sonra dördüncüye doğru gidiyor. Şimdi bir oyuncunun canını azaltıyorsunuz. Bunların infosu sizde var. Bir oyuncunun yukarıda olduğunu biliyorsunuz. Canını basması için yeterli vakit vardı ama siz takım arkadaşınızı kaldırdıktan sonra o can barına sahip olamayacaksınız. Evet, şimdi diğer pozisyonumuzda da burada Reis'in atmış olduğu L G D'ye karşı üçe bir bir pozisyon var. Şimdi bir durduralım burayı.
Efsane pozisyon.
Burada Kalse düşürüldüğünde, şimdi profesyonel oyuncular aslında bize en çok sorulan sorulardan bir tanesi de bu.
Racon.
Oyuncuyu düşürdüğünüzde team player olarak gözüküyor ama oyuncuyu finishlediğinizde takım ismi ve oyuncunun ismi gözüküyor. L G D bu bölgeye yaklaştıktan sonra Kalse'yi düşürüyor ve S iki G'nin olduğunu görüyorlar çünkü risk almak zorundalar. Puan farkımız bu maça çıkmadan önce otuz bir puandı. Kalse'yi çektikten sonra S iki G zaten burası S iki G'nin yeri ama ekstra bir özgüvenle buraya geldiler.
Ya görmese de biliyordur zaten burada bu dakikada kimin olduğunu.
Kalse düşürüldü. Şimdi bu pozisyonun devamına geçelim.
Direkt bitirildi Kalse.
Kalse bitirildi.
Aynen.
Şu anda üç kişi devam ediyoruz.
üçe dört.
Kalse'nin infosu geldikten sonra üçe dört ve araçlarla beraber etrafımızı sarmaya başladılar. Biz normalde kaçarken onlar bizi kovalamaya devam ettiler ve Silas'ın pozisyonu araçlarla buradan geçtiklerinin infosunu, şu anda geçiyor olduklarının infosunu Hamsici'ye veriyor ve çok rahat oynuyoruz, çok sakin oynuyoruz. Çünkü rakibimizin burada temkini elden bırakacağını ve risk alacağının farkındayız.
C C burada bakmak için duruyor herhalde.
Bu büyük ihtimalle.
Ya buraya bakmak için duruyor ama işte bu kadar temkini elden vermek.
Ben burada ben burada dedim ki bak yumruğu atıyor sonra kafasını bir kaldırıyor üç araba.
Evet.
Tamam reis, bu kadar abartmaya gerek yok, Çinlisiniz. Bak gelişe bak. Biraz geri alalım Tibetçiğim.
Evet, evet.
Reis bu kadar sinirlenip geri gelmenin de bir anlamı. Bak gelişe bak şimdi.
Evet, inanılmaz bir geliş. Buraya kafa atıyorlar.
Ama de, de, delikanlı çocuklarmış
üç araba.
üç araba.
ama.
Abi bizde adam yarıda bırakılmaz dedi. <laughs> Hamsici'yi aldılar ama sonra reis gösterdi.
Reis'in pozisyonuna geçiş yapıyoruz. S iki G üç oyuncusunu kaybettikten sonra önünde rakibin alanını kapatmak adına
Geliyor.
İşte geliyor
atmış olduğu bir smoke ve ilk
Oy.
özel harekat.
zıplayışta rakibini düşürüyor. İkinci rakibine dönerken çok çok az bir canı vardı ve bakar mısınız can barı bile gözükmezken rakiplerimizin aldığı bu riski çok net bir şekilde değerlendiriyoruz <laughs> ve burada zaten sevinmeleri de çok net bir
Dön oğlum ona da. Ay.
Telefonu bıraktı ya.
şekilde çok net bir şekilde önümüzde.
Telefonu bıraktı.
Yani L G D kendi elleriyle aslında kendi sonunu yazmış oldu.
Turnuva da bizim için burada bitmiş oldu.
Aynen öyle. Bizim de pozisyonlarımız bu kadar.
Gerçekten S iki G'nin pozisyonlarını incelemiş olduk ve harika performans gösterdiler. Sencer, ben tekrardan sana devredeyim.
Sana teşekkürlerimi sunuyorum. Mükemmel anlatımınla bizleri o anlara yeniden götürdün. Amigo, senin de ağzına sağlık, bu hafta bölümlerde yanımızdaydın.
Teşekkür ederim. Sizin de ağzınıza sağlık.
Mükemmel yorumlar yaptın. Bizi bilgilendirdin.
Efsanesin.
Çok teşekkürler.
Her zaman.
Değerli izleyenler, sizlere teşekkür ediyoruz. Bu hafta biliyorsunuz Dünya Şampiyonası'nda Yeşil Grup Fireflux mücadelelerini sergileyecek. Onu da kaçırmayın diyorum. Bu videoyu beğenip kanala abone olursanız bizleri mutlu etmiş olursunuz. Haftaya dokuzuncu alanda görüşmek üzere.